Hayatınızda hiç bir işaret beklediğiniz oldu mu? Hani böyle her şeyin belirsizleştiği, ne yapacağınızı bilemediğiniz bir anda, lütfen bana bir yol göster diye fısıldadığınız o an? İşte bugün binlerce yıldır sorulan bu sorunun ve ona verilen o şaşırtıcı cevabın derinliklerine iniyoruz. Eminim istemişsinizdir. Belki önemli bir karar arifesinde, belki de inancınızın en çok sınandığı bir zamanda. İçinizden evrene bana bir işaret gönder, doğru yolda olduğumu bileyim dediğiniz olmuştur. Bu çok çok insani bir arzu. Hepimizin yaşadığı o anlardan biri aslında. Ve bakın, bu istek hiç de yeni değil. Analiz ettiğimiz kaynak metin, bu talebin ne kadar eskilere, ta peygamberler zamanına dayandığını gösteriyor. İnsanlar o zamanlarda bile somut bir kanıt, doğaüstü bir mucize görmek istemişler. Ve bu arayış günümüzde sadece şekil değiştirmiş durumda. Artık sosyal medyada işte Rabbim bana bu işareti gösterdi diye paylaşılan viral videolar görüyoruz. Talep aynı, platform farklı ama temelinde yatan o arzu hep aynı kalmış. Kesinlik, bir kanıt.
Peki ya aradığımız o büyük işaret, o mucize aslında her an gözümüzün önünde duruyorsa da biz tamamen yanlış yere bakıyorsak? İşte kaynak metin tam bu noktada mucize kavramına bakışımızı kökünden sarsacak bir fikir ortaya atıyor.
Bütün meselenin kilitlendiği kelime bu. Ayet. Biz bu kelimeyi duyduğumuzda aklımızda hemen ne geliyor? Doğa kanunlarını alt üst eden, olağanüstü şaşırtıcı olaylar. Oysa kaynak bize diyor ki kelimenin asıl anlamı bu değil. Asıl anlamı çok daha basit. İşaret, delil, yani zaten var olan kanıtlar.
İşte aradaki o devasa fark tam olarak bu. Biz sistemin kurallarını bozan bir gösteri bekliyoruz. Kaynak metinse diyor ki asıl mucize sistemin kurallarının kendisidir. Yani işaretler bir kuralın istisnası değil, bizzat kuralın ta kendisi. Düşünsenize, şu an bu sunumu izlerken bile kalbiniz siz hiç farkında olmadan atıyor. Bir saniye bile durmuyor. Ya da az önce yediğiniz yemeğin tadı, kokusu, tırnaklarınızın sürekli uzuyor olması, bunlar o kadar sıradan ki artık fark etmiyoruz bile. İşte kaynak metne göre asıl ayetler, yani işaretler bunlar.
Tamam, işareti yeniden tanımladık diyelim. Peki madem işaretler her yerde, o zaman sorun ne? İşte kaynak metin burada ibreyi bize, yani o işareti ısrarla talep eden kişiye çeviriyor. Ve bunu oldukça sarsıcı bir düşünce deneyiyle yapıyor.
Bu soru doğrudan bizim egomuza, bizim kibrimize soruluyor aslında. Kendimize atfettiğimiz o büyük önemi bir anda yerle bir ediyor. Biz kimiz ki? Kimiz ki evrenin düzeni sırf bizim için, bizim ikna olmamız için özel olarak değiştirilsin?
Hadi gelin şöyle bir düşünce deneyi yapalım. Kendinizi devasa, kozmik bir varlık olarak hayal edin ve dünyaya yukarıdan bakıyorsunuz. Aşağıda gördüğünüz o insanlık muhtemelen sizin için bizim bir karınca kolonisine baktığımızdan farksız görünürdü.
8 milyar. Bugün yeryüzünde yaşayan insan sayısı bu. Uzaktan bakınca dev bir kalabalık gibi değil mi? Ama o 8 milyar insanın her biri, istisnasız her biri kendini kendi hikayesinin, kendi evreninin merkezinde hissediyor.
Şimdi sıkı durun çünkü asıl akıl almaz rakam şimdi geliyor. Bu, bugüne kadar yeryüzünde yaşamış olduğu tahmin edilen toplam insan sayısı. 100 trilyondan fazla hayat, 100 trilyondan fazla merkez. Ölçeği anlıyor musunuz?
İşte düşünce deneyinin bizi getirdiği o can alıcı nokta bu. Bu inanılmaz kozmik kalabalığın içinde benim bana özel bir işaret talep etmem ne kadar da kibirli bir duruş. Kaynak metne göre asıl değerimiz bireyselliğimizden veya ne kadar özel olduğumuzdan değil, hepimizi var eden o tek yaratıcıdan geliyor.
Peki bu kozmik perspektif, bu küçüklüğümüzü fark etmek bizi umutsuzluğa mı sürüklemeli? Kaynak metne göre hayır, tam tersi. Bu, hayata karşı duruşumuzu tamamen değiştirmeli.
Bu sesi hepimiz çok iyi tanıyoruz değil mi? O içimizdeki ses. Başına gelen her zorluğu kişisel bir haksızlık olarak gören, sürekli şikayet eden, neden ben diye isyan eden tarafımız.
Ve sonra bu şikayetin tam karşısında bambaşka bir ses var. Kaynak, Gazze'de her şeyini kaybetmiş insanların enkazların arasında bile sergilediği bu inanılmaz duruşu örnek veriyor. İsyan yok, sadece derin bir teslimiyet ve şükür. İşte bu inanılmaz duruşun adı hamd. Ve hamd sadece iyi şeyler olduğunda çok şükür demek değil, çok daha derin bir şey. Başarıyı da başarısızlığı da, sevinci de kederi de aynı kaynaktan bilmek ve her ikisi için de övgüyü ona yöneltmek.
Ve işte bu analizden çıkaracağımız belki de en önemli ders bu. Bu bakış açısı her şeyi değiştiriyor. İnancı, sürekli bana bir işaret ver ben de inanayım dediğimiz bir ticaretten çıkarıp, ne olursa olsun güvene dayalı, sarsılmaz bir ilişkiye dönüştürüyor.
Ve böylece hikayemizin sonuna, kaynak metnin o kaçınılmaz sondan bahseden tüyler ürpertici nihai bölümüne geliyoruz.
Tüm bu yolculuğun özeti aslında bu adımlarda gizli. Bir işaret istedik. İşaretlerin aslında her yerde olduğunu gördük. Bu isteğimizdeki kibirle yüzleştik. Doğru duruşun şikayet değil, hamd olduğunu anladık. Ve şimdi en sonda hepimizin içinde olduğu o büyük bekleyişe geldik. Kaynak metnin son cümlesi bu kadar. Yalın ama bir o kadar da sarsıcı. Herkes beklemektedir. Düşünsenize, inananı, inanmayanı, hayattaki pozisyonu ne olursa olsun herkes bir şeylerin olmasını bekliyor. Herkes bekleyişte.
Ve sonra o evrensel bekleyiş doğrudan size yönelen kişisel bir emre dönüşüyor. Bu size, bana, hepimize söyleniyor. Sen de bekle.
Ve kaynak metin bizi tam da bu soruyla, cevabı bize bırakılan o dev soruyla baş başa bırakıyor. Bu analizden sonra belki de hepimizin bu soruyu kendine yeniden ve çok dürüstçe sorması gerekiyor. Bekleyiş sona erdiğinde kimin doğru yolda olduğu anlaşılacak.